Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Play Play Home Plus çekiyoruz. My Pl Play Home Plus Plus mu Plus mi Plus mu artık bilmiyorum. Neyse, o konuşma. Aa. Abi sen nasıl uyumuşsun öyle? Günaydın. Günaydın. Abi mi? İçin haber. Hop, ben senin abin mi oldum? Kardeşim. Ay. Kardeşim ben senin. Bir şey diyeceğim, ben abi demem mi sen mi? Niye? Bak çünkü, çünkü sen benden dört yaş büyüksün. Oh, benim eşek kafam. Unuttum. Abla. Ay abla ne alaka? Elif. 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 Geliyorum. Geldim. Hoş geldin. Bu hava güzel. O kadar ama kış geliyor. Sonbahardayız. Evet. Bunu biliyorum. <sighs> Şimdi dedem anneannem anneannem hazırla işte sofrayı. Ay. Sofra da hazır, uyandırayım şunları. Uyanmışlar. Günaydın. Günaydın. Allah, bu sen şey değilsin. Günaydın anneanne. Günaydın tatlım. Günaydın tatlım. Günaydın tatlım. Günaydın kuzum. Ay, günaydın kuzum. Ben buraya oturacağım. Tamam, sen otur. Hı hı. Ay. Bir dakika. Çorba doldurayım. Tamam. Çorba. Çorba istiyor çünkü. Ay.
Ben geldim. Hoş geldin. Hoş bulduk dedi. Arkadaşlar burada sandalye yok. Yani o yüzden fazla sandalye olmadığı için ben de böyle kullanacağım. Neyse şey yaptım. Herkese günaydın. Çorba da pişti. Bu saatte çorba mı olurmuş anneanne? Olur ya, olmaz mı? Olmaz. Şu çorba. Arkadaşlar bunu içeceğim ben. Ben çorba istiyorum. Tamam. Ay. Çorba şurada kalsın. Ben sandviç ve çorba yiyeceğim. Ben de sandviç ve çorba yiyeceğim. Ay kuzularım. Çok özür dilerim. Ne oldu anne? Ne oldu anneanne? Ay ben şey... Ay neydi onun adı? Süt koymayı unutmuşum. Size kuzularım. Ben süt istiyorum. Ben de. Ben meyve suyu. Ben de süt. Tamam yavrum benim. Biberon yok. Aa ben biberonu buraya koymayı unutmuşum. Hayal eder. Bir dakika. Hayal eder gibi düşünün. Bunu, bu aileyi görmemiş gibi davranın. Ay. Şunu koyayım. Diyeyim. Hayal etmiş gibi düşünün yani. Hey, şimdi hatırladım. Aa şeydim. Selçuk'cum orada ne var? Dışarıda bir şey vardı. Ne? Dışarıda bir şey mi var?
On iki buçuktan saat
Arkadaşın gelmişti senin Selçuk. Ne arkadaşın mı gelmiş?
kimin şanslı olacağını
Emre, Emre.
kimin uğur ve maddi bilmek istiyorsunuz.
Oh, nasıl da kandırdım. Alayım şunu.
Sizin için
Neden onu götürdün? Ya, şaka yaptın yani. Yalan söyledin.
onlar için
Çünkü biberonu anne saklamıştı.
bu şanslı insanların kim olduğunu öğrenince çok
Evet. O yüzden öğrenmesin diye. Hani içiyormuş ya.
Arkadaşlar, kanalımıza destek olmak için beğenmeyi bizim için çok önemli.
Evet. Evet. Ha, şimdi anladım. Al bakalım.
Şubat ayında milyoner Peki bu gizli şanslı Şubat, yıldızların şaşırtıcı kombinasyonlarla bir Her birimiz için benzeri
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Dilan, diyen dillerini severim senin. Neyse. Aa, şimdi hatırladım. Selçuk. Hiç kimse gelmemişti seni çağırmaya.
refah beklentileri taşıdığı gerçekten eşsiz.
Ya. Yalancılar.
Ama bu kozmik cömertliğin merkezinde sadece beş buçuk kişi var.
Aşk olsun ama. Çorbamı içeceğim.
Şubat ayı onlara inanılmaz şans getirecek ve maddi durumlarında önemli Sağlayacak.
Bir, iki.
Zenginlik ve lüks dünyasının kapılarını açacak.
Ben çorba içmeyeceğim. Ben karpuz yiyeceğim.
O halde dostlar, sırrı açıklamanın ve Şubat ayında eşi benzeri görülmemiş bir zenginlik getirecek ve onları milyoner yapacak beş burcun adını vermenin zamanı geldi.
Ben anneanne bana yumurta yapar mısın? Aa! Ne oldu?
Astrolojinin ve büyüleyici dünyasına dalalım ve hangi burçların inanılmaz finansal başarılar edeceğini öğrenelim.
Ayağına tekme atar. Aa! <coughs>
Evet arkadaşlar, yaklaşan serveti için tebrik etmeye hazır olduğunuz ve milyoner olma yolunda ilerleyen ilk şanslı kişi elbette Boğa burcu.
Bana ne?
Sevgili Boğa, derecede pratiksiniz ve tedavinizin oldukça yönetme yeteneğine sahipsiniz.
Selçuk. Selçuk bak sen gebertmeyin. <laughs>
Bu nedenle Şubat ayında karlı yatırımlar ve diğer değerli için benzersiz fırsatlarla karşılaşacağınız
Ana ben yumurta istiyorum. Sen ana, seni anneme soracağım. Söyle söyle bana. Yavrum tamam hemen yapayım ben sana yumurta.
Burcunuzun yöneticisi Venüs, şans, bereket ve genişleme gezegeni Jüpiter ile olumlu bir açı.
Kuzum. Hoppa şunu koyalım. Yumurtayı pişirelim.
Bu, özellikle parasını ilginç ve uzun vadeli projelere yatırmaya karar verirse, etkileyici finansal kazançlara güvenebileceği anlamına gelir.
Haşlanmış istiyorsun değil mi? Evet. Tamam. Tamam.
Sevgili Boğa, kaderin karşınıza çıkaracağı yeni fırsatlara açık olun ve her türlü riski almaktan çekinmeyin.
Nerede bu?
Şubat, girişimcilik becerilerinizi sergilemek, finansal refaha doğru kararlı adımlar atmak ve gelecekteki refahınız için sağlam bir temel oluşturmak için ideal zamandır.
Nerede bu? Ben yeni istiyorum. Oha! Ayı! Sensin.
Şimdi sevgili boğalar, lütfen bu videonun altındaki yorumlara sihirli cümleyi yazın.
Bak kardeşlerine. Aa, biz yine istiyoruz.
Şubat ayında milyoner olacağım.
Tamam kuzum.
Evrenin gücü tüm finansal hedef ve amaçlarınıza ulaşmanızda yardımcı olsun. Şubat ayında yeni misyonerlerden biri olma şansına sahip olan bir sonraki kişi ise şüphesiz ki muhteşem Sevgili aslanlar, yıldızlar Şubat ayında sizin için gerçekten fevkalade bir hediye hazırlıyor.
Anne ben yumurta istiyorum. Hayır yok yumurta ama yavrum. Nereden bulayım ben yumurtayı? Of.
Tüm çabalarınızda özel lütuf ve destek.
Zevzekleme, zevzekleme.
Burcunuzun yöneticisi olan cömert güneş ve enerjik modern güç, eylem ve kararlılık gezegeni güçlü bir bilinci kavuşuma giriyor.
Allah. Oo, cezanı vermesin.
Bu ateşli kombinasyon, aslan burçlarının hırslarını tam anlamıyla gerçekleştirmeleri, potansiyellerini ortaya çıkarmaları ve inanılmaz bir finansal başarıya ulaşmaları için mükemmel koşulları yaratıyor.
Pişireyim. Of. Of.
Sevgili aslan, etkili yatırımcıların ve güvenilir ortakların dikkatini çekmek için
Selçuk sen. Aa, bana pizza. Evet ki kızım. Ben yiyeceğim onu.
liderlik özelliklerini ve bastırılamaz enerjinizi. Özgüveniniz, coşkunuz ve yaratıcılığınız hayatın alanında yeni zirvelere ulaşmanıza ve maddi
Ne yaptın sen? Sana haylaz çocuk. <laughs> Dur yavrum ben sana yenisini vereyim.
iyileştirmenize yardımcı olur.
Başarayım.
Şimdi sevgili aslanlar, başarılarınızı güçlü bir olumlamayla
Onu da yiyeceğim ben. Görürsün.
Muhammed Ali geldi.
Görürsün.
milyoner eski borcunu ödüyor.
Of. Sen haylaz çocuk.
Kendine ait bir yoldur.
Ah.
Önemli olan evrene doğru isteği göndermek.
Al bakayım ya kuzum.
O da Şubat ayında mutlaka bunu gerçekleştirecek.
Teşekkür ederim.
Şubat ayının Zenginlik zirvelerine doğru takdir dolu bir yükseliş vaat
Afiyet olsun benim kuşuma.
akılcı ve pratik.
Ay bir dakika. Ocağı kapatamadım. Yıkamış şu.